Birazcık şeker, biraz da un.
Bir toz şeker mi?
Evet.
Toz şeker ve unu da koyduk.
Evet.
Peki sonra yağı döküyoruz.
Hı hı. Şöyle.
Ne olacak bu yağı döktükten sonra?
Yani şimdi bunu döküp kesilecek, tepsiye yerleştirilecek.
Ha bir de büzüştüreceğiz ya tepsiye yerleştireceğiz.
Evet.
Kim Çiğdem Hanım yardım ediyor bugün size?
Şeynaz.
Şeyiniz Hanım mı?
Evet.
Komşumuz mu?
Hayır, <laughs> gelinimiz.
Öyle mi?
<laughs> Biz gelin görümce yarışıyoruz.
Sen gelin, yaşlar biraz genç ama değil mi gelin görümce için? Demek ki böyle.
Öyle, öyle.
Heh. Genç gelin görümce. Bakın gelin görümce iyi anlaşıyor musunuz böyle?
Anlaşıyoruz.
Ya bu tatlı gibi iyi tatlı aranız yani.
Gayet iyi. Evet, iyi. Gayet iyi.
Aman aman iyi olsun. Hiç bozulmaz.
İlk yarışmacı yemeğimiz Çiğdem ablanın sini tatlısı. Sini tatlısı aslında baklavagillerden. Baklagiller değil, baklavagil. Nasıl yani diye sormayın sakın. Aynı malzemeler kullanılıyor ama lezzeti farklı oluyormuş birbirinden.
Selamlar efendim. Nasılsınız?
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
İyidir. Şimdi siz çorba yapacaksınız.
Evet, evet.
Tarhana çorbası. Bu tarhana çorbalarını niye bu hale getirdin ablacığım sen? Bunlar nedir bu <laughs> hali?
Biz bunu, evet, kurtuyoruz.
Kurutmuşsun. Kuru tarhana mı bu?
Kuru tarhana.
Evet, bunu yazdan hazırlıyoruz.
Yaş değil, biz bunu
Yazdan yapıyoruz.
Yazdan hazırlıyorsunuz kuru tarhana.
Evet, yazdan.
Ağustos'ta yapıyoruz biz bunu. Evet, Ağustos'ta.
Ağustos'tan bu da, o zaman bayatlamıştır bu. Başka bir şey yapma.
Hayır, taze, taze, taze.
Taze mi?
Evet,
Peki nasıl yapıyoruz şimdi tarhanayı?
biz bunu nasıl yapıyoruz? Evvela biz bunu yazdan hazırlıyoruz. Bu ideyi yürütüyoruz.
Oo, o zaman ben gideyim yazın geleyim.
Yok yok, gitme.
Ya bunu yazdan hazır. Ben şimdi mesela kışın canımın çorba isteyeceğini yazın nereden bileyim?
Ama o bizim genelde hazırlarız yani yazın mutlaka evde, her evde yapılır.
Lazım olur diye kesin hazırlıyorsunuz.
Mutlaka yapılır.
Çünkü meşhurdur bizim tarhana çorbamız.
Peki. Öyle mi?
Bu haftada bir 10 günde bir pişer yani köyümüzde.
Evet, evet. Ha.
Öyle mi?
Evet.
Peki nasıl yapıyorsunuz bunu peki? Şimdi bunu hazırladınız yazdan.
Biz bunu evvela suyu koyuyoruz. Bak, suyu koyduktan sonra tarhanalarımızı koyuyoruz. Börülceyi koyuyoruz. Biber koyuyoruz bunları. Hepsini böyle koyuyoruz.
Siz de böylece koyuyorsunuz.
Evet, şöyle hepsini koyuyoruz. Salçasını koyuyoruz, yağını koyuyoruz, pişiriyoruz. Sonra sarımsak koyuyoruz.
Oh.
Bak şu piştiği zaman sarımsağını bunları hazır şekilde getiriyoruz. Sonra yiyoruz.
Peki ne kadar zaman bu?
Bu bir saatte pişer bu.
Bir saatte pişer.
Ha, bir saatte pişer.
Bir saatte pişer.
Evet, evet.
Peki bu çorbanın, şimdi çorbayla yemeye başlayacaklar için ilk başta jüri yüksek puan verebilir.
Evet.
Bu diğer yemekler arasında yani şansını ne görüyorsunuz siz? Birinci olur mu?
Bilebilen ki onu bilemem artık yani.
Diğer rakipler biraz çünkü dişli galiba değil mi?
Tabii, tabii, evet.
Yaptıkları yemekler.
Evet, onlar yemekler daha zahmetli, daha lezzetli olabilir yani.
Tabii. Avur. Ha.
Sizinki daha mı kolay yani? Onu mu demek istiyorsunuz?
Bizimki daha basit yani.
Kim yardım ediyor sana ablacığım bugün?
En basit. Ben Çeşmez yardım ediyor.
Kim?
Çeşmez.
Ama neyiniz?
Yani
Komşum, komşum,
Akraba, komşu.
komşu yani öyle.
komşum, akraba.
Komşunuz. Komşusunuz.
Evet.
Şimdi komşu böyle komşu komşunun külüne muhtaçtır derler. Şimdi güzel çorbaları yaptığınızda böyle kokusu gelir mi efendim size de?
Evet.
Gelir elbette.
Oo.
Mutlaka gelir yani.
Diyorsun Güler abla güzel bir çorba yapmıştır şimdi.
Gideyim de bir içeyim.
Kaşığımı alayım gideyim.
Evet.
Sen de benim gibi kaşıkla dolaşıyorsun yani ablacığım. O zaman hemen çorbaya başlayın çünkü biliyorsunuz süremiz dar.
Hı.
2 saat içerisinde bu yemeklerin bitmesi lazımdı.
Evet.
Zaten bayağı bir geçti.
Bizimki hemen hemen pişer pişer pişer.
Hemen o zaman çorbanızı yapın. Yavaş ama böyle onu biraz da böyle güzel ateşte böyle fokur fokur.
Tabii güzel ateşte piştim, güzel tatlı olur.
Üzerinden böyle gözenekler çıkar, fokurdayacak o, öyle olacak o çorbanın zevki orada.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra tabağa dökeceksin hemen.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Güler abla Anadolu'nun vazgeçilmezi, kış aylarının baş tacı tarhana çorbasıyla yarışmada derece almak peşinde.
Bakalım Yeliz Hanım ne yemek yaptılar acaba? Efendim siz buna ne diyordunuz? Biber çertmesi.
Biber çentmesi.
Çertmesi. Heh. Şimdi bu biber çertmesi nasıl bir yemektir önce? Buraya geldiğimde ilk bana onu söylediler.
Hı hı.
Biber çertmesi buranın çok meşhur bir yemeğiymiş.
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz efendim bunu?
Kurutulmuş biberlerin kökünü alıyoruz. Soğan ilave ediyoruz.
Kurutulmuş biberin kökünü mü alıyoruz?
Evet, kökünü alıyoruz.
Yani dibini çıkartıyoruz.
Evet.
Tamam.
Sonra soğan ilave ediyoruz içine. Kurutulmuş domates de olabilir, olmayabilir. Salça da ilave edebiliriz sonradan. Sonra haşlayıp süzgece alıp çentmeye başlıyoruz.
Çertmeye başlıyoruz demiş. O çertme ne onu ben anlayamıyorum.
Şimdi çenter.
Biberle. Biberle böyle vuruyoruz, çentiliyor, eziliyor yani.
Biberle mi vuruyoruz?
Bıçakla.
Ha, bıçakla bibere vuruyoruz.
Bıçakla bibere.
Nasıl bir yapsana ablacığım, ben onu bir göreyim bakayım nasıl. Ya ben anlamadım şimdi bu Yeliz Hanım, bu biberle çertme dediğiniz yani burmaya çertme mi diyorsunuz siz?
Evet, bunu çentme. Bıçakla yaptığımız için böyle. Biraz mı yapıyorum ben? Hepsini.
Oh, biraz biraz yeter. Oo, siz bu biberi ve soğanı bir güzel haşladınız mı?
Üstümüz basar.
Aman diyeyim. Aman önlemimi alayım.
Şimdi biz bunu böyle çenttikten sonra salça haline gelecek bu.
Aman. Heh. Heh.
Çok koymuşuz be.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu yemeği böyle evde yaparsan mutfak dağılır.
Dağılmaz, dağılmaz.
Bunu böyle bıçakla değil de satırla falan yapsak daha iyi değil mi?
Satırla da olur da satırımız.
Satırlı oluyor zaten.
Olur mu? Bu kokoreççi gibi bir şey yani.
Evet.
Bu kokoreççiler yapar ya. Onun gibi bir şey.
Dilek abla şunları alsın ya.
Böyle yapa yapa sonra ne oluyor?
Çok olacak al.
Yeliz Hanım. Bunu böyle yapa yapa ne oluyor sonra?
Efendim? Eriyor, salça haline geliyor.
Eriyor. Ondan sonra
Salça gibi oluyor, eriyor.
da ekmekle yiyorsun bunu.
Evet.
Öyle mi?
Evet. Ama yemeğini de yaparız biz bunu.
Aman diyeyim. Öyle mi?
Evet, düğünlerde yemeği bütün bununla yaparız.
Herkes biberi acı olmuyor mu peki bu?
Hayır hayır, acı olmaz. Acı olmaz. Tatlı olur.
Öyle mi? Peki size kim yardım ediyor bugün?
Bugün arkadaşım.
Arkadaşınız yardım ediyor da gördüğüm kadarıyla hiç yardım etmiyor. Öyle oturmuş.
Yok, sabahtan beri her şeyi o yaptı. Ben şu anda
Ne yaptı? Biberi haşladı. Ben de biberi haşlarım. Çok mu zor sanki biber haşlamak? Biberi ben de haşlarım.
haşlaması falan her şeyini o yaptı. Ben sadece
Ben burada biraz daha durursam her tarafım biber olacak. Size iyi yemek yapmalar.
Tamam.
Gerçekten de hakikaten mutfağı mahvedecek bir yemekmiş ama tadı eminim ki çok güzel olacak. Merak ediyorum. Bir yiyeceğim bakayım.
Yeliz Hanım biber çeltmesiyle bana göre yarışmanın en favori ismi. Her yerde bu lezzetli yemeği bulmak zor çünkü. Ana malzemesi biber ama işçiliği çok da kolay değil.
Şimdi en son Melek teyzemizin yanına geldik. Melek teyzeciğim nasılsınız? Hoş bulduk. Efendim siz bayağı böyle bir yeşillikleri toplamışsınız, otları bölmüşsünüz.
Evet.
Börek yapacağız herhalde değil mi?
Evet.
Börek. Ne böreği yapıyoruz?
Ot böreği yapıyoruz.
Ot böreği yapıyoruz.
He.
Otları topladınız. Otların içine neler var şimdi?
Otların içinde gelincik var.
Gelincik mi?
Gelincik. Ilavada.
Ne var?
Lavada.
Lavada mı?
Ha.
Gelincik lavada.
Ha. Güneyik.
Güneyik.
Tavuk ayağı deriz buna.
Tavuk ayağı.
Ha. Keklik busa.
Evet. Hepsini de tanımıyorum.
Ha.
Evet. <laughs> Ha soğanı tanıyorum.
Soğan.
Evet.
Ha, bunları katıyoruz içine.
Heh.
Börek yapıyoruz.
Peki bunları ne yaptık? Yıkadık güzel, doğradık.
Yıkadık, doğradık.
Peynir mi koyduk içine?
Peynir koyduk.
Lor.
Yağ koyduk.
Tamam. Şimdi hamurumuzu açtık. Kim açıyor hamuru?
Hamuru karşıya açıyorum.
Komşu mu?
Dümür.
Dünür.
Evet.
Ha. Oh maşallah.
Ha.
Dünür burada açıyor. Bak, ne dünürler var. Bırak yufka açmayı.
Açarız biz.
Kolonya dökmez eline değil mi?
<laughs>
Siz iyisiniz yani. Bir problem.
Bize iyiyiz, evet.
Aman aman iyi. Tamam, bir problem olmasın. Hemen açalım ablacığım. Bir an evvel başlayalım çünkü. Peki şimdi orada biberli bir yemek var. Biber çertmesi.
Evet.
Efendim söyleyeyim, öbür tarafta tarhana çorbası, öbür tarafta tatlı. Şimdi bu yemekler arasında bu börekle birinci olur musunuz? Melek ablacığım.
Olur herhalde, bilmem.
Artık jüri karar verecek diyorsun ona.
Ha, tabii.
Peki senin normalde böreklerin meşhur mudur?
<laughs>
Öyle mi?
Göktepe'nin meşhurdu. Otlar çeşit olduğundan güzel oluyor. Ne bileyim.
Çeşitli olduğunda güzel oluyor. Peki sen dünür mü daha güzel yapar bu yemeği, sen mi daha güzel yaparsın?
İkimiz de yaparız.
İkiniz de yapar.
<laughs> Ne bileyim.
En güzel. En güzel.
Açtıktan açtığa yaparız biz.
En güzel kim yapar? Sen mi?
Onu siz karar vereceksiniz.
Ben yaparım diyor dünür.
<laughs> Ben de yaparım, o da yapar. Evet.
Karar vereceksiniz.
Peki göreceğiz şimdi. Teyzeciğim bak sen de burada otur da hemen ilk pişen böreği sen ye, tamam mı?
<laughs>
İlk pişen böreği teyzeme verin. Teyzem acıktı çünkü sabahtan beri.
Tamam.
Aç bırakmışsınız teyzem burada. Ya hiç ilk böreği teyzem yiyecek. Teyze dikkat et, gelip kapmak isteyenler olur, almak isteyenler olur. Ellerini oklavayla vur, kimseye kaptırma.
Bunu
Koca değneğinle vur ellerine, kimseye kaptırma. Bu börek teyzemin böreği. Ondan sonra hemen yarışma için ayarlayın, tamam mı?
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Melek teyze tüm deneyimini ortaya koyarak yarışma için ot böreği yapıyor. Ama bu otları kim nereden bulacak da yapacak ben onu merak ediyorum. Yarışmacılar yemeklerini 2 saate sığdırıp yaparken ben de köy içlerinde ne oluyor bitiyor bakayım değil mi? Hep iş hep iş olmaz canım.